Çabuk birlikte Baldi's Basics oynayacağız. Araba süreceğiz. Bakalım abi şimdi ne alsak, hangi arabayı alalım? Abi bunu alalım. Aynen tamam. Aldık arabamızı, başlıyoruz. Ben bütün arabaları açtım. Wow. What? What? Olamaz dişler. Dur arkadaşlar şimdi bakalım geçelim. Abi ben bunu hiç sevmiyorum ki. Ne çıkacak? Abi yıkılıyordu değil mi? Kaç. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Yemin ediyorum ben de hiçbir şey. Çünkü ekrandan bakıyorum. Aa! Öf be. Ne gıcık bir şeymiş. Oğlum Baldi araba sürüyor. Bari şey koysaydınız ya buraya, minibüs, okul minibüsü koysaydınız. Aynen ya, güzel olabilirdi. Abi çok hızlı. Oha bak nereye gelmişiz. Aa burası çok güzel bak. Eğer yetişebilirsem burayı da göstermek istiyorum arkadaşlar. İnşallah vardı orası abim. Yine mi aynı yere gösteriyor? Oha ben burayı biliyorum. Geri git. Şimdi atla. Hoppa. Bum. Bir bakalım abi bir. Aa gitti. Neyse yokmuş herhalde. Bakalım. Aa ben bunu biliyorum ya. Bak abi çok hızlıyız ya biz. Oğlum bu ne böyle? Aa geçemedim abi, çok şey. Gıcık bir oyun yani. Geçilmiyor. Bak bak. Mesela burası bana koya göre kolay ama size zor mu bilmem. Bak bu çok yavaş. Bunu geçebilirdim. Aa ben bunu biliyorum ya. Oha bir kere atladım bak. Aa ben burayı hiç atlayamamıştım bunu olunca. Bak atladım be. Wow, iki yüze ulaştım. Bakın arkadaşlar. Aa devriliyormuş bu. Aa. Size bakayım derken. Bir, bir, bir daha basalım. Hadi bakalım. Hoppa! Boom. Abi şu an ben delirdim. O. Oha! Abi de, oha bak geldik. Aa! Bak oradan dönecektik aslında bize. Aa bak. Bak. Bakın dönüyoruz. Çok seviyorum o map'i. Orasını. Ah! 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 Gitti. Arabamız gitti. Abi orayı bir daha verme. Ekrana bak, bakmak, bakmaktan göremiyorum. Heh. Sıcağı şu an kaç? Aa görmedim sıcağı. yüz yirmi iki. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Durun arkadaşlar bir arabayla şey yapayım. Bitireyim. Tamam.